Belirleyemedik hocam ya. Ramazan bayramı da falan araya giriyor. Ee, düğün tarihi biraz geç olabilir ya.
Olsun olsun. Yeter ki güç olmasın. Geç olsun güç olmaz.
Aynen öyle. Yok hocam, güç de olsun ya. Güçlü olalım da.
Öyle değil. Yani güç derken zor olmasın manasında.
Evet, anladım hocam.
O manada. <clears throat> Peki kız tarafı kız tarafı eşya alıyor muymuş?
Aynen öyle. Kız tarafı zaten evi mevi hep döşüyorlar hocam. Bedavaya aldık ya. Başlık parası da yok.
Gerçek mi diyorsun?
Valla.
Allah Allah.
Valla bedava hocam. İstersen sana da birini evli misin? Pardon, bilmiyorum tam onu da.
Egoçi.
Mugu em yekiş tarafı ne? Tamam hocam.
Kuru şerme kuru, aybe kuru.
Hocam Allah'ın emriyle çok ayıp var.
Aleyküm selam arkadaşlar. Aleyküm selam.
Allah'ın emriyle çok ayıp var hocam.
Aleyküm selam arkadaşlar.